İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Meclis ikinci Başkanı, belediye meclis üyelerim, belediyemizin her kademesinde görev yapan çok değerli mesai arkadaşlarım, partimizin kıymetli yöneticileri, kadın kolları, gençlik kolları hemen hemen tamamını görüyorum buradan. Dolayısıyla Küçükçekmece'de Sosyal Demokrat Belediyecilik adı altında her türlü özveriyi göstererek çalışmalarını büyük bir gayretle devam ettiren değerli partililerim, KİTAŞ yöneticilerim, kıymetli danışmanlarım, Sosyal Demokrat Belediyeciliğin şimdi birazdan açıklayacağım onlarca projesinden sonra bir tanesini daha, yani Anne Taksi projesini hayata geçirmek üzere, onun tanıtımını, lansmanını yapmak üzere bir araya toplandık. Hepinize şahsım, partim ve belediye çalışanlarımız adına hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Sağ olun efendim. Arkadaşlarımız yapmış olduğumuz bir önceki dönem, beş yıllık dönemde bazı hizmetlerimizi gösterdiler. Ancak onlar tamamı değildir. Onu bilmeyenler açısından söyleyeyim. Onlara ilave edebileceğimiz çok daha spor alanlarımız var, taziye evlerimiz var, kafelerimiz var, emekli kafelerimiz var, halk marketlerimiz var. Kadınlarımızla ilgili daha değişik, onların yaşam kalitelerini artırmak, hatta aile bütçelerine de bir miktar katkı sunabilmek maksadıyla yapmış olduğumuz olağanüstü çalışmalarımız var. Sizin de izlediğiniz gibi gördüklerinizin tamamı, ancak burada gösteremediğimiz, zaman açısından gösteremediğimiz bütün çalışmalar iki bin on dokuzda göreve gelirken bir iddiamız vardı. Sosyal Demokrat bir sorun olduğunu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu beş yıldır söylüyor ve bu konuyla ilgili çalışmalarını inatla ve kararlılıkla devam ettirdiğini hep birlikte biliyoruz. Geçici çözümler üretti. Bu çözümlerden hepimiz istifade etmeye çalıştık. Ancak İstanbul'la ilgili yeterli taksinin olmadığı, taksiye ulaşmakta ve konforlu bir seyahat etme konusunda İstanbul'da yaşayan on altı milyon kardeşimizin zorluk çektiğini de hep birlikte biliyoruz. Bunu neden anlattım?
iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde hem büyükşehirle ilgili hem ilçelerimizle ilgili ne kadar hazırlıklı olduğumuzu, İstanbul'un sorunlarını ne ölçüde çalıştığımızı ve bildiğimizi anlatmak istiyorum. Hızla bunların çözümü için harekete geçtik. Bütün müdürlüklerimizle, bütün çalışma arkadaşlarımızla bunların planlamalarını yaparak hayata geçirdik. Geçirmeye devam edeceğiz. Açıkça söylüyorum, Küçükçekmece artık yaşanabilir bir kenttir. Küçükçekmece'nin yaşanabilir bir kent haline gelmesinde başta partimizin sosyal demokrat politikaları, sosyal belediyecilik anlayışı olmak üzere bu konuda herkesin katkısı vardır. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma, özellikle çalışma arkadaşlarıma bizim bu anlayışımızı hayata geçirdikleri için de onlara da teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kadınların huzurla ve güvenle yaşayabildiği, sosyal hayata ve iş hayatına daha çok katıldığı bir Küçükçekmece için var gücümüzle kadınlarımız için de çalışacağımızı ifade etmek istiyorum. Son olarak bugün de yine iki bin yirmi dört seçimleri öncesi sözünü verdiğimiz ki verdiğimiz sözlerin tamamını yerine getirdiğimizi de açıkça ifade etmek isterim. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kolay kolay söz vermiyor, verdiği sözlerden de asla vazgeçmiyor. Birçok müdürlüğümüzün ortaklaşa hayata geçirdiği bir projedir. Dolayısıyla başta müdürleri, başkan yardımcıları olmak üzere emeği geçen bütün çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor. Onların başarılarını tebrik ediyor, devamını diliyorum. Hepinize bu projeye katıldığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum efendim. Çok sağ olun.
Efendim lütfen alkışlarınızla sizler de bu anlamlı günde, bu anlamlı fotoğraflarda yerinizi esirgemeyin.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Anne Taksi projesi bugünden itibaren Küçükçekmeceli çok kıymetli anne babalarımıza hayırlı uğurlu olsun efendim. Teşekkürler.
Mutlu musun bu Araçtan alabilirsiniz.
Böyle bir projede görev almak beni çok mutlu etti.
Evet.
Müdürüme ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Şunu az önce söyledim ama bir daha tekrar edeyim. iki bin yirmi dört seçim çalışmaları içerisinde Anne Taksi bizim onlarca projemizden bir tanesiydi. Şimdi onu hayata geçiriyoruz. Biraz hızlandırdık aslında projeyi. Onu da açıkça söyleyebilirim. Ee, birkaç gün önce bir toplu taşıma aracında taksi bulamadığı için o araca binmek zorunda olan, e, hastaneye gitmek için evinden çıkmış olan bir, e, kadın, e, hamile bir kadının, e, toplu taşıma aracında doğum yaptığının haberleri yapıldı.
Bu arada bütün misafirlerimiz efendim, bütün komşularımız anne taksilerin hemen yanı başında sizlere bilgi vermek için bekleyen kadın sürücülerimiz sizleri bekliyorlar. Bu güzel projeyle alakalı, bu güzel projeyle ilgili ne sormak isterseniz sayın sürücülerimize paylaşabilir, sorabilirsiniz efendim.
Dolayısıyla bir de biz de bu projemiz olduğu için bunu hemen hızlandırdık ve hayata geçirmek üzere.
Teşekkürler.
Bizi, bizi heyecanlandıran bir projedir. Kendi kentimiz içerisinde özellikle işte anne adaylarımızın ve bu adayların özellikle işte doğum, e, şeysi için hastaneye gidip gelmesi, taksi bulmakta zorlanıyorlar biliyorsunuz ama sadece zorlanma değil, e, şeyler de ücret bakımından da, e, dar gelirli vatandaşlarımız bu konuda sıkıntı çektiklerini biliyoruz. Bunu ortadan kaldırmak ve bir hizmete dönüştürmek maksadıyla bu projeyi bugünden itibaren hayata geçiriyoruz. Küçükçekmecemizde bulunan hamile kadınlarımızı, doğum yapmak üzere olan kadınlarımızı, hatta, e, şey sonrası, e, doğum sonrası belirli bir süre gene bakım şeyler için hastaneye gidiyorlar. Bunları taşımakla, bunları evlerinden alıp tekrar hastaneye götürüp oradan evine götürmekle ilgili bir çalışmadır. Bu çalışmayı, e, hayata geçirdik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sürücülerimiz anne taksilerin başında siz değerli komşularımıza bilgi vermek için sizi bekliyorlar. Sonrasında lütfen buradaki bu taksilerle fotoğraf çekmeyi ihmal etmeyin efendim.
Evet.